Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Never Alone'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Seriye kaldığımız yerden, hatta oyunu durduğum yerden, durdurduğum yerden devam ediyoruz. Nasıl yapacağımı öğrendim. Şöyle yapacağız. Şimdi şu tilki malı var ya. O tilki malını alacağız. Tam öğrenmemiş. Şu duvara fırlatacağız. Hani tilkicim canım benim, hadi fırla şuraya. Allah belanı versin seni. Çık şuraya, çık. Çık şuraya. Atla şu duvara. Salaklık oluyor değil mi bazen böyle? Çık şuraya, çık. Şimdi bak. Koş şuraya. Koş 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 koş. Atla. <laughs> Oğlum salak mısın? Atlasana şuraya. Belirli bir saatten sonra bünyede zararları var bu oyun arkadaşlar. beş dakikadan fazla oynamayın. Uzmanlar uyarıyor. La çık şuradan, çık. Kızım yüzmeye mi geldik buraya? Gerizekalı. Çık. Bakın nasıl zıplıyor. Duvara zıplamaya gelince nasıl zıplıyor. Bakın. Görüyorsunuz mu? Tam bir mal. Çık lan. Oğlum suya çıksana. Çekil lan, çekil, duvara atlayacağım. Allah'ım sen şükürler olsun sonunda. Haydi atla şuraya. Atla. Hadi oğlum. Hop. İşte bu. Hay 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 hay. Şimdi bunu alıp geri mi götüreceğim? Hadi. La arkamdan gel. Lütfen arkamdan gel. Lütfen, Allah sen, Allah senden razı olsun. Oh be. Gel benimle, gel benimle. Topla gel, topla gel. Şimdi bak bu salak kızı buradan çıkarmamız lazım. Hadi. Teşekkürler. Ha, şimdi nereye, buraya mı? Kız atla. Allah belanızı versin hepinizin. Çık şuradan, çık. Çık gerizekalı, çık. Atla şuna. Heh. Şimdi tilkicim atla. Bir dakika, bir dakika, olmadı. Ne zaman oldu ki? Çık şuraya. Çık, Allah belanı versin tilkicim, yapma canım benim, yapma bak. Çık lan. Şimdi atla. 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 Şimdi kız. Kız niye düştü ya? Ben dedim bu oyun zararlı diye.
Allah'tan suya düştüm ha, yoksa ölecektim. Bunların ikisi salak ya. Vallahi salak. Bak bak, bak. Mala bak mala. Çık lan çık. Çık Allah'ın belası çık. Hadi çık çık Allah aşkına çık. Çık lütfen çık. Çık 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 çık. Hadi lütfen çık. Hadi lütfen çık. Lütfen çık. Lütfen çık. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hadi yaparsın yaparsın hadi canım. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Çık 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 çık. Hadi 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 çık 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 çık. Lan çık lan çık oğlum çık çık. Allah belanı çık hadi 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 yaparsın lütfen lütfen lütfen. Hadi çık şuraya çık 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 lan çık lan çık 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 çık. Hadi sen gel. Koş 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 koş. Yapacağız arkadaşlar bu işi. Çok pis gaza geldim. Hadi oğlum hadi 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 çık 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 çık. Hadi sen de çık. Allah belanı versin. Çıksana lan çık çık çık. Çık. Çık şuraya. Çık. Çık. Çık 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 çık. Atla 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 atla. Çık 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 çık. Atla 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 atla. Çık çık çık. Şimdi bak canım benim atla şuraya. Oh be. Oh sonunda. Hadi. Bir daha. Bir tane daha. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar yapamasaydım kendimi öldürürdüm. Oh be, ilk defa video izliyorum. Hep bu tilki. Bu tilki olmasa var ya bu kız bir boka yaramaz. Nereye gidiyoruz hadi. Devam et.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu suvluaġaik aġviġum qiŋamigum.
Sonunda be.
Suvluaġaik aġviġum siḷamun.
Allah razı olsun balinacığım.
Ilaakataktuak siḷamun.
Maşallah maşallah.
Tipiniġaik saaŋanun nunaaqqim.
Aferin onlara. İkiz zingiler. Bir gün merak etti ve sordu. Hava niçin bu halde? Aferin ona. Heh. Oh be. Sonunda karadayız diyeceğim de tam karada değiliz. Ama manzara değişti sonuçta. O da güzel. Hadi atla. Yürü yürü yürü. Ne yapıyorsun Kukuk? Selamlar. Atla. Bravo. Çık şuradan. Yürü yürü yürü. Yürü, nereye gidiyoruz? Aha. Hadi çık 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 çık. Tilki devam et. Çık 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 çık. Çok yanlış yerlere geldik bence. Tilkicim yanım gelir misin?
Hadi yürü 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 yürü. Atla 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 atla. Dur lan dur, oraya atlama salak. Bu devriliyor mu ya? Şimdi. Ya şimdi. Yok tamam o zaman.
Taamna nunaaqqiq iññitqiŋaiññiqsuq.
He tamam. He.
Tainnaptauq piŋavlugu niviaqsiaġrualugum aimaaġviatun.
E, sonuç olarak ne yapacağız burada? Şimdi tilki oraya atladı. Ben oraya atlayabilir miyim peki? Deneyeyim mi? Tamam, atlayabiliyormuşum. Ben de yeni strateji geliştiriyordum. Çok acayip sesler geliyor lan. At düşme. Bu kız salak. Bu tilki de salak. Salak olmayan birini gösterin bana bu oyunda. Bravo. Ne yapıyorsun? Düşme. Düşme Allah'ın belası düşme. Heh. Ben ilk defa bir işe yaradın ha. Bu kızla bu iş çok zor arkadaşlar. Çek şunu çek. Allah'ın belası çek. Tilki canım benim hadi. Sıra sende. Hadi canım yaparsın. Bodoslama daldı ya lan. Yürüyün lan. Çek şu ipi. Allah belanı ipi çek lan. İpi çek. Yürü. Hadi sıra sende. Hadi canım benim hadi yaparsın. Hadi canım benim hadi. Aferin. Tamam. Hadi kız bak sıra sende. Lütfen yap. Lütfen canım benim lütfen. Lütfen yap lütfen. Heh, oh be. Çık şuraya çık. Teşekkürler. Hadi buraya zıplayacağız. Hadi canım. Hadi aferin. Aferin canım benim. Aferin. Şuraya da zıpla. Ay babasının geri. Ay canım. Şuraya zıpla. Tamam hadi. Koş. Şuraya haydi. Yürü. Bu köprüde hayır gelmez yürü. Kızı tutsak tilki gidiyor. Tilki tutsak kız gidiyor. İkisi birbirinden mal çıktı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yeter lan yeter. Ya.
Yürüyün lan. Ya bir taramalı tüfek yok mu ya? <laughs> Ölme lan, ölme. Ölme Allah'ın belası, ölme. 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 Allah'ın aşkına ölme. Ölme. Tamam. Yürü Allah aşkına yürü. Lütfen yürü. Oh be. Çık. Tamam, tilki tırmanamıyor, onu anladık. Ne oldu lan, göt mü oldun tilki? Yürü hadi gidiyoruz.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Kuzey ışıkları hakikaten çok güzel gözüküyor. He, anladım. Tilki. Hazır mısın? Bir dakika lan, dur, olmadı. Hadi tilki yaparsın. Kuzey ışıkları çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Lan üstüne çıkma lan. Mal. Bu kız hakikaten mal. Üstüne çıkma, üstüne çıkma, üstüne çıkma. Yürü. Yürü Allah'ın cezası. Lan yürüsene lan. İttir şunu. Oğlum ittirsene şunu. Dur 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 bir dakika. Hayır hayır, üstüne çıkma, üstüne çıkma, üstüne çıkma. Şimdi tilki zıpla. Kız çekil oradan. Kızım çekilsene. Tamam. Hadi. Kız niye aşağı atladı? Bunlar da mazoşistlik var, sadistlik var. Psikopatlık var.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Dayı Allah aşkına konuşma dayı. Ben oyunun ortamından şu an uzaklaştım. Kafam bir dünya oldu. İttir şunu, ittir Allah'ın belası, ittir. İttir, aşağı atlama. Yürü lan. Hadi gel. Aa!
Gel bana küfret diyorlar.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Dayı sus dayı. Sus. Öldüreceğim kendimi. Getir şunu. Atla lan şuradan. Çekil lan sen de. Bak sakın ölme döverim. Heh. Kız dur orada. Döverim. Tamam. Şunu bir daha ittireyim ben. Ne yapacağımı anladım az çok. Çekil lan. Şimdi Nuna atla şunu be. Aferin Nuna ya. Aferin. Atla bir daha. Bir daha. Aferin size. Oh be güzel. O ne lan?
Kiguġayat siḷiagaaqhutiŋ siḷamiñ ivaqłiqsut naalaġnilaitchuanik
Ee, ne arıyor? Lan?
utuqqanaanik.
Ne arıyorsun lan? Yürü git. Yürü git lan. Tilki aşağı atladı ya lan. E tilki öldü, bir şey olmadı. E tilki bir daha geldi. Oğlum ne oluyor lan? Salak bunlar, salak. Düşme düşme düşme.
Kiguġayat siḷiagaaqhutiŋ siḷamiñ
Yürü.
ivaqłiqsut naalaġnilaitchuanik
Selamlar dayı. Oğlum ne arıyor bunlar, ne arıyor?
utuqqanaanik.
Zıpla. Yürü kız yürü. Yürü, bunların sonu hayırlı değil. Yürü. Yürü gidiyoruz. Allah ne oldu? Kız yürü lan. Kızım ben sana yürü dedim ama ya. Ben sana yürü dedim. Ben sana yürü dedim. Allah'ın belası, ben sana yürü dedim. Aldı ya lan yine beni. Şerefsiz. Tamam onlar geldiğinde geri kaçacağız, anladım. Hadi yürü. Nerede o? Dur geliyor geliyor geliyor. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. La tilkiyi aldı. Allah belanı versin seni. Bırak lan tilkimi. Şerefsiz köpek. Namussuz. Geçeceğim lan ben buradan.
Allah belanızı versin. Ne oldu, bok mu oldu? Mal. Yürü. Gele gele yürü git. Yürü git lan. Lan git lan. Yürü git. Koş koş koş, geliyor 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 koş koş. Koş geliyor koş, vallahi geliyor. Vallahi yapacak bizi, yürü. Yürü tilki yürü. Yürü. Tilki bunların işi ayrıl değil. Tilki yürü. Tilki yürü geliyor tilki. Tilki geliyor, tilki yürü. Tilki yürü. Tamam, checkpoint'e geldik. Arkadaşlar checkpoint'e geldiğimize göre ne diyorum? Yeni bölümde görüşmek üzere. Hepinize güle güle. Görüşmek üzere, güle güle.